Bir dakika dur dur ben de bir açayım dur.
Söyle lan. Hadi Barış.
Hangisini söyleyeyim?
Güzel bir şey söyle hadi.
Baş önce şeyi bir söyle.
Ya ya tamam sen güzel bir şey söyle.
Bir de bir tane söyleyeyim.
Tahir Uçar'dan onu bir söyleyelim biraz öncekini. Tabutumuz kondu taşa de.
Dur ben söyleyeyim bir tane.
Sus lan sen.
Anlı felek geri benim buldun. Bu kadar acı can mı dayanır? Vay ben öleydim. Anlı felek geri benim buldun. Bu kadar acı can mı dayanır? Vay ben öleydim. Sekiz aylık köpek yavrumu aldım.
Helal olsun lan bana.
Yanıyor yüreğim, can mı dayanır? Gözüm yaşım akar, akar sellerim. Nerede?
Arada zero at, zero at arada.